This is my cold water pressure in the kitchen.
Bir sabah uyandınız ve musluğunuzdan akan suyun kahverengi aktığını, evinizin ışık ve gürültüyle kuşatıldığını, elektrik faturalarınızın da bir anda iki katına çıktığını gördünüz.
Wow, and that's just from the water coming out of your faucet.
Yeah, and this is what's in all the pipes.
Georgia Mansfield'da yaşayan Beverly ve Jeff Morris tam olarak bunu yaşıyor. Felaketin suçlusuysa her gün kullandığımız sosyal medya platformlarını ya da yapay zeka araçlarını çalıştıran devasa veri merkezleri.
There's nothing that, that you can do and they don't care.
İşin kötü yanıysa çok yakında birçoğumuz onlarla aynı kaderi paylaşabiliriz.
Data centers going to be a very hot item.
This entire supercomputer is built to power Grok.
We see data centers as the most exciting uh, asset class.
Meta is building a two gigawatt plus data center that is so large it would cover a significant part of Manhattan.
Yapay zeka artık hayatımızın bir parçası. İşlerimizi kolaylaştırıyor, takıldığımız herhangi bir noktada hemen yardımımıza koşuyor, hatta bazen onunla dertleşiyoruz bile. Peki her şey bu kadar masumane olabilir mi? Hadi gelin birlikte yapay zekanın arkasında yatan karanlık hikayeye bir göz atalım. Beverly ve Jeff Morris iki bin on altıda Atlanta'ya bir saat mesafede kırsal bir alanda ev aldılar.
Country has always just been my peace and my therapy. When we found this place, we decided that this was it. It was perfect.
I was actually raised probably five miles from here. It felt like coming home.
Beverly için bu ev sadece bir yapı değil, çocukluğunun geçtiği topraklara dönüş bir sığınak demekti. Ama iki bin on sekizde her şey değişti. Facebook ve Instagram'ın sahibi olarak çok yakından tanıdığımız Meta şirketi, Beverly'lerin evine sadece dört yüz metre uzaklıkta iki milyon metrekarelik bir veri merkezi kurdu.
They destroyed the environment, taking down all the trees across the road.
Yemyeşil ormanlar yok edildi, yerine toz bulutları ve dev inşaat makineleri geldi.
This is a video of the dust from Facebook where the construction was. This is what it looks like right now out my front door. The wind blowing in all of this stuff from across the construction, across the road.
This is all from Meta.
Yeah.
Gece lambasına da gerek kalmadı. Çünkü veri merkezinin ışıkları evi gündüz gibi aydınlatıyor.
Night light in the house, you can walk around the house at night and see everything. It's that bright.
Ama asıl felaket kuyu suları oldu. iki bin on sekizden bu yana tortu dolu sular Jeff'lerin su ısıtıcılarını, iki çamaşır makinesini ve bir bulaşık makinesini mahvetmiş. Sadece kuyuyu tamir etmek bile yirmi bin dolar diyor Jeff. Tesisatlar, tuvaletlerin yenilenmesi ve evin altındaki hatlar hariç. Kısacası Meta merkezinin kurulmasıyla çevredeki halk tam olarak kabusu yaşamaya başladı. Meta aynı zamanda yapay zeka yarışında lider oyunculardan biri. Yapay zeka sistemlerini işleten veri merkezleri ise günümüz modern dünyanın omurgası denebilir. bin bin dokuz yüz ellilerdeki süper bilgisayarlardan doksanlardaki internetin doğuşuna, iki bin onlardaki bulut depolamaya kadar her şeyi çalıştırdılar. Bugünse yapay zeka için vazgeçilmezler. ChatGPT gibi bir yapay zeka aramasının normal bir Google aramasından otuz kat daha fazla enerji tükettiğini biliyor muydunuz? Ki şu anki yapay zeka hızını düşünürsek önümüzdeki üç yılda veri merkezlerinin elektrik kullanımı iki hatta üç katına çıkacak diyebiliriz. Peki ama bu enerjinin bedelini kim ödüyor?
Oh my God.
They should be responsible for that, not us.
Georgia bölgesi şimdilik bu çılgın büyümenin merkezinde. Veri merkezleri bu bölgede kuruluyor. Çünkü burada endüstriyel elektrik fiyatları ulusal ortalamanın yüzde kırk iki altında ve bu bölgede veri merkezleri milyonlarca dolarlık vergi indirimi alıyor. Yani Meta, Georgia'daki merkezden bir hayli kar elde ediyor. Meta için durum böyleyken Morris'lerin elektrik faturası iki yüz elli dolardan dört yüz dolara fırlamış durumda.
Our electric bill was maybe two fifty.
Yeah.
Yeah, and now it's probably four hundred.
Jeff emekli olmayı hayal ederken faturaları ödeyebilmek için çalışmaya devam ediyor. iki bin yirmi ikide Fayette County yetkilileri bir veri merkezi kampüsü için ek dört yüz on iki dönüm araziyi ilhak etme ve yeniden imar etme kararı aldı. Bu ise şu anda inşa edilmekte olan yer. Bu merkezin mağdurları ise Jean ve Joe. Jean ve Joe Marshall, Fayette County'de Fayetteville'nin kenarında sekiz dönümlük bir arazide yaşıyor.
We have absolutely no say in anything that happens over here.
Projeye karşı sesli bir şekilde muhalefet etmelerine rağmen evlerinin her tarafında inşaatların olması son iki yıldır günlük gerçeklikleri haline gelmiş.
It pours over here and in the back part at the other building, the lights are shining and there is noise.
Bu adaletsizliğe isyan edenler de var. Patty Diren, tüketici savunucusu ve enerji politikası uzmanı.
It drives inequity. It's very immoral too.
Patty, veri merkezleri ile ilgili artan elektrik maliyetleri konusunda uyarılarda bulunuyor ve bu konuda mücadele ediyor. Fakat teknoloji milyarderleri bu büyümeyi sağlamanın gerektirdiği bürokratik engellerin çokluğundan şikayet etmeye başladılar bile.
Energy permitted is like a very heavily regulated government function. And if you're talking about building large new power plants or large build outs, that is just a heavily regulated thing.
Söz konusu düzenleyici kurum, eyaletler arası elektrik, doğalgaz ve petrol iletimini düzenleyen Federal Enerji Düzenleme Komisyonu veya bilinen adıyla F E R C. A B D Başkanı Trump, F E R C'yi Beyaz Saray'da kontrolüne veren bir yürütme emri imzaladı. Bu yeni projeleri hızla hayata geçirme yeteneğiyle övünüyor.
Rapid approvals in the United States, like with the A I plans, under emergency declaration, I can get the approvals done myself without having to go through years of waiting.
Ama bu kimin için hızlı? Teknoloji devleri için mi yoksa faturaları katlanan sıradan insanlar için mi? Bu hikaye teknolojinin bedelini kimin ödediğini anlatıyor aslında. Yapay zeka geleceği şekillendiriyor olabilir. Ama bu gelecek bazı insanlar için daha fazla fatura, kirli su, kaybolan doğa ve yok edilen huzur anlamına geliyor gibi duruyor. Ve burada önümüzde duran bir gerçek var. Yapay zekanın bu kadar hızlı geliştiği bir ortamda sıra başka eyaletlere ve dolayısıyla birçoğumuzun çevresine gelebilir. Teknoloji hayatımızı kolaylaştırıyor, bu doğru. Fakat biz bunun bedelini fazlasıyla ödüyor olabilir miyiz?